Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. FarukMen kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir drone ile birlikteyiz. Bugünkü drone'umuz Mavic Air iki Fly More Combo paketi. Tabii ki D J I markasına ait bir drone. E, drone'umuzu kutu açılışını yapacağız ama öncesinde ben bu kutuyu açtığımı belirtmek istiyorum. Çünkü bunun İ H'ya kayıt olması gerekiyor. İ H kaydını vesaire yaptım. İşte bataryalarımı şarj ettim, kumandamı şarj ettim. Öncesinde bir işte göz gezdirdim. Pervane kurulumuna falan baktım. Pervane kurulumunda bir farklılık var. Bunu size göstereceğim. Ee, şimdi gelin hep birlikte kutuyu açalım. Sonra da drone'umuzu inceleyelim. Evet, kutumuz biraz zor açılıyor ama <laughs> şöyle hemen bunu buraya alalım. Bu şekilde oy, çantasıyla birlikte geliyor drone. Şöyle kutunun içinden ekstra bu çıkıyor. Böyle çantasıyla geliyor. Bütün her şey çantasının içinde. Öncelikle şu kutumuzu açalım. Bu kutudan yedek pervanelerimiz ve drone'umuzun asıl pervaneleri buradan çıkıyor. Ve birkaç tane bilgilendirici kitapçığımız var. Şunu da şöyle koyalım. Burada işte kullanım kılavuzları, hızlı başlangıç kitapçıkları vesaire burada mevcut. Hemen şöyle şunu da alayım. Gelin şimdi drone'umuzun çantasını açalım. Şu şekilde çantamızı açtık. Bizi direkt drone'umuz karşılıyor. Drone'umuzu bu şekilde çıkartalım. Ben pervane kurulumunu yaptım. Size de detaylı bir şekilde göstereceğim. Hemen burada şarj ünitemiz var. Bataryalarımızı bu şarj ünitesinden şarj ediyoruz. Burada yedek bataryalarımız ve şarj ünitemizin kabloları. Burada kumandamız. Bu üst gözde de, şöyle çantamızın üst gözünde de kumandanın kabloları var. Şöyle Lightning'den Type-C'ye kumandamızın şarj kablosu, Type-C şarj kablosu. Burada Type-C'den micro U S B'ye. Ekstra olarak bir tane şöyle bir kutu içinde üç tane kamera filtremiz mevcut. Şöyle güneşli günlerde çekim yaparken güneş patlamalarını önlemek için. Şurada bir poşette bataryalarımızı tek başına şarj etmek istersek diye tekli şarj adaptörümüz mevcut. Ekstra olarak bir de joysticklerimiz var. Yedek joysticklerimiz. Onların ikisi de burada. Şöyle çantamızı da böyle koyalım. Şimdi gelin hemen şu kutuyu açalım sizlerle. Burada Yedek bataryalarımız var. Ürünümün bataryası üstünde geliyor. Şu şekilde koyalım. Burada da şarj aletimiz ve adaptörümüz var. Şöyle şarj adaptörümüz bu. Bunun soketini isterseniz bataryayı direkt takabilirsiniz. Tekli tekli şarj etmek isterseniz direkt bataryaya da takabiliyorsunuz. Yok ben eğer üçünü de aynı anda şarj etmek istiyorum derseniz bu yanda bulunan soket girişine bu soketi oturtturarak üçünü aynı anda şarj edebilirsiniz. Bu da bataryamızın güç kablosu. Ee, şimdi şöyle hemen şu üstünden öncelikle şu, şey, bunu göstereyim. Şu üst düğmesine basarak güç seviyelerini görebilirsiniz. Kumandamızı bahsedeyim. Kumandamızın kabloları burada, şarj kablosu vesaire burada. Bunları da böyle alalım. Kumandamızın joystickleri alt tarafta. Bunlar da yine vidalı joystickler. Şöyle vidalayarak, vida yuvalarını oturtturarak kullanabiliriz. Şu üst kısmını açarak oturtturuyoruz akıllı cihazımızı. Burada iç kısmında kabloyu görüyorsunuz. Kablonun bir ucunu zarar görmemesi için bir yuva yapmışlar. Oraya takıyorsunuz. Diğer ucu da zaten direkt kumandaya bağlanıyor. Bu şekilde kullanıma hazırlanıyor. Şöyle kablo içerisindeki boşluğa oturtturup bunu da kapattıktan sonra hazır, kapatabilirsiniz bu şekilde. Evet, kumandamızdan bahsedelim. Kumandamızın joystickleri, yön tuşlarımız, işte yukarı aşağı sağa sola, otomatik iniş düğmemiz. Bu ortada bulunan düğmemiz ise drone'umuzun kontrolü, hız kontrolünü sağlıyor. İşte tripod yavaş çekim modu, sinematik mod, işte ortadaki normal mod, en sağdaki de sport mod. Saatte altmış sekiz kilometreye varan bir hıza çıkıyor sport modda, yanlış bilmiyorsam. Onun denemelerini yaparız. Burada güç modumuz mevcut, güç düğmemiz mevcut. Burada bir kameramızın, drone'umuzun kamerasını ayarlayacağımız düğmemiz mevcut. Burada fotoğraf ve videoyu çekip başlatabileceğimiz bir düğmemiz mevcut. Burada da zoom seçeneğimiz, yani şeyimizi, e, gimbal'ımızı ayarlayacağımız bir düğme mevcut. Şimdi şurada bir kısa bir uzun basarak kumandamızı açabiliyoruz. Sesi duyduğunuzdan itibaren kumandamız açık. Yine aynı şekilde bir kısa bir uzun basarak da kumandamızı kapatabiliyoruz. Şimdi gelin kumandamızı şu şekilde alalım. Drone'umuza bak, incelemeye başlayalım. Drone'umuz yine Mavic Mini'de olduğu gibi önce üstteki kanatları açıp sonra alttaki kanatları açıyoruz. Bu şekilde açılıyor. Şurada kamera koruyucumuz mevcut. Kamera ve gimbal koruyucumuzu şu şekilde çıkartıyoruz. Çok rahat bir şekilde çıkıyor zaten. Yine belirttiğim gibi şimdi yeniden belirteyim. Burada görünen düğmeden drone'unuzun pilinin güç seviyesine bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın şu an full. Yanında bulunan iki tane düğmeye basarak ve yukarıya çekerek yerinden çıkartıyoruz bataryamızı. Bu şekilde ses geldikten sonra bataryamız oturuyor. Şimdi kanatlardan bahsedeceğim. Şöyle kanatlarımızı sökelim.
Pervanelerimizi sökelim. Size ben pervanelerden bahsedeyim. Ama onun öncesinde şöyle drone'umuzun önünde, altında, arkasında çarpışmayı önleyecek sensörler ve yükseklik sensörlerimiz mevcut. Şöyle iki yanda ise buradaki kapağı kaldırdığınızda bir Type-C giriş görüyorsunuz. Bu ister drone'unuzu şarj etmek için, isterseniz de drone'dan çektiğiniz görüntüyü microSD kartınızı çıkartmadan alabilmeye yarıyor bu. Şöyle kapatalım. Bu yanda da yine aynı şekilde bir kapağımız mevcut. Burayı da açtığınız zaman microSD kartın giriş yuvasını görüyorsunuz. Burada önemli olan şey microSD'nizin okuma ve yazma hızının yüksek olmasına dikkat edin. Çünkü dört K kayıt yapabilmek için yüksek okuma yazma hızlı ve drone'a uyumlu olan kartları tercih etmeniz gerekiyor. Şimdi gelin pervanelerden bahsedeyim size. Şimdi iki tip pervanemiz var. Birinin orta tarafında gri boya mevcut. Diğerinde ise bir herhangi bir boya yok. Bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Pervaneleri yanlış yere takarsanız düşecektir. Nasıl anlatayım size? Bakın motorlarımızın üstünde burada gri boya mevcut. Ama bakın bu motorda yok. Gri boya yok. Aynı şekilde çapraz motorda da gri boya mevcut. Ama bakın bu çapraz boya motorda gri bir boya, boya yok. Yani bu ne demek oluyor? Gri boyalılar gri boyalılara, siyah olanlar siyah olanlara takılacak. Bu şekilde soketli zaten bunlar. Şöyle dişli. Böyle bastırıp çevirdiğiniz zaman tık ediyor, oturuyor zaten. Daha bu buradan çıkmıyor. Yine aynı şekilde bunu da grisini de böyle bastırıp oturtturuyoruz. Hemen şöyle kurulumunu yapalım. Pervaneleri açalım. Şimdi drone'umuzun çalışmasını da göstereyim size. Nasıl açılıyor bu drone. Yine drone'umuzda da kumandamızda yaptığımız gibi, şöyle kumandayı alalım. Kumandamızda yaptığımız gibi bir kısa bir uzun basıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi ses gelecek şimdi. Işık. Evet, drone'umuz şu anda uçmaya hazır. Kumandamıza akıllı cihazımızı bağlayıp uçuşa hazırız. Şimdi gelin hep birlikte drone'umuzun uçuş testine ve kamera görüntülerinin testine geçelim. Evet, şimdi drone'umuza start veriyoruz. Bayağı rüzgar var. Bakalım rüzgarlı havada nasıl bir performans sergileyecek. Şöyle bunu da çekelim. Evet, ben şimdi ekran kaydını da başlatıyorum. Evet, şu an uçuşa başladık. Videoya geçelim. dört K altmış F P S video çekimine başlıyoruz. Bakalım.
Evet, şu anda yüz doksan iki metre bizden uzaklaştı. on üç metre yükseklikte. Biraz sürelim bakalım ne kadar gidebileceğiz. Biraz yükseltelim drone'umuzu. Şu an saatte dokuz kilometre hızla gidiyoruz. Bayağı rüzgar var. Şöyle deniyoruz şu anda.
Evet, Quick Shot özelliklerini şuradan Quick Shot deyip mesela drone'yi deneyelim. Okey. Bizi böyle alalım bizi. Anıl seni seçti. Abi, beni seç. Tamam. Şimdi drone'yi de ooo yüz yirmi metre gitsin. Şimdi başlatıyorum. Sayıyor. üç, iki, bir diyor. Ve şu an kayıt başladı. Şu an kaydediyor. Güle güle diyelim drone'umuza. Evet.